Herkese merhaba, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben çok iyiyim. Menümü sizlerle paylaşıyorum. Sizler de tarifleri deneyip yapıp Instagram ve Facebook hesaplarımızdan bize fotoğraflarını atıyorsunuz. Gerçekten çok mutlu oluyoruz. Hepinize afiyet olsun. Şimdi bugünkü menüm ise ne zamandır aklımda olan bolonez soslu penne makarna ve salata. Bol böyle marullu, havuçlu, domatesli bir salata yapmak istiyorum. İtalyan salatası bir nevi. Madem İtalyan yemeği yiyeceğiz, İtalyan salatası da yanına yakışır diye düşünüyorum. Penne makarna, bolonez soslu makarna için Barilla'nın şu penne makarnasını kullanacağım. Şöyle ismini de göstereyim size. Kalem makarna, Türkçesi kalem makarna. Bunun için suyumu haşlıyorum. Aylo! Aylo! Suyu haşlanır mı? Suyumu kaynatıyorum. Ve suyum kaynadı. Şöyle hemen kaynayan suyun içerisine birazcık tuz atacağım. Tuzum da bitmiş. Şuradan tuz çıkartayım. Şöyle hemen birazcık tuz. Şöyle hemen birazcık tuz attım. Bakın orta göbeğinden kaynıyor suyum. Hemen makarnamı açıp içine dökeceğim. Ve döküyorum. Attım. Süremi de başlattım. Bunun pişme süresi 10 dakika. Şöyle makarna tarağıyla şöyle bir karıştırıyorum ve makarnamı haşlamaya bırakıyorum. Şuraya da malzemeleri koydum. Bakın önce domates salçası kullanıyorum. Nerede buldunuz diye soranlar var. Migros'ta, BİM'de, Migros, BİM, Kipa'da öncü domates salçası var. Ben bunu Kipa'dan aldığımı hatırlıyorum. Evet. Bolonez soslu makarna için kıyma. Ben 250 gram kullanacağım çünkü iki kişiyiz. 1-2 diş sarımsak, ben Ender yemediği için böyle gizli gizli koyacağım için bunu izleyince görecek. Bir diş sarımsak. 2 orta boy soğan, ben 1,5 kullanacağım. Domates 2-3 adet domates. 1 adet rendelenmiş havuç. Ayrıca 1 çorba 2 çorba kaşığı kadar zeytinyağına ihtiyacımız var. Evet. Başka? Daha sonra da baharatlar, kekik, tuz, karabiber. Şimdi sosumuzu da hazırlayalım. Sosumuzu da hazırlayalım. Makarna piştiği gibi makarnanın suyu sıcakken sosun içine biraz dökeceğiz. Çok güzel bir sos elde edeceğiz. Yemeğimiz hazır olacak. O biraz böyle sos olurken, anneannem arıyor beni şu anda. Sos olurken şey yapacağım hemen, salatamı hazırlayacağım. Şimdi sosu için hazırlık aşamasındayım. Sarımsak rendelenecek, şurada dursun. Soğanları küçük küp küp doğrayacağım. Domatesleri de küp küp doğrayacağım. Şimdi başlıyorum.
Şöyle bakın, makarnalam hazır. Bir 10 dakika pişirdim. Şimdi makarnayı şu sol tarafa alacağım. Bugün yine wok tava kullanacağım. Wok tavada wok gözünde sosu yapmaya başlayacağım. Süzmüyoruz, yıkamıyoruz. O şekilde şöyle suyuyla bekletiyoruz. Ocağın altı açık. Wok tavayı koydum. 1-2 çorba kaşığı kadar zeytinyağını ekledim. Birazcık kızmasını bekliyorum. Zeytinyağı kızdıktan sonra soğanları sotelemeye başlıyorum. İlave ettim ve kavurmaya başlıyorum. Hafif pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlar kavrulurken içine sarımsağı da rendeledim ve hepsini bir kavuruyorum. Şöyle pembeleşinceye kadar çevire çevire kavuruyoruz. Birazcık da tuz serptim. Daha çabuk karamelize olsun diye. Evet. Şimdi bunların kavrulmasını bekliyorum. Soğanlar rengini aldı. Hafif kavurdum. Şimdi içine havucu ekledim. Rendelemiş olduğum havucu ve kavurmaya devam ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Havucu da soteledim sayılır. Kavurdum, soteledim. Şöyle iyice saldı kendini. Daha sonra kıymayı ekliyorum. Ve kıymayı da karıştırarak kavuruyorum. Şöyle. Bakın kıyma da rengini aldı, kavruldu. Şöyle. Bu aşamada küp küp doğramış olduğum domatesleri ekliyorum. Ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Birazcık domatesler kavrulsun, suyunu salsın. Daha sonra salça ve baharatlarını ekleyeceğim.
Evet, domatesleri de hafif kavurduktan sonra bir tatlı kaşığı kadar, bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Ve salçayı şöyle açıyorum. Evet. Şimdi tuzunu, sosumuzun tuzunu, kekik, arzu ederseniz defne yaprağı, ama biz kullanmayacağız defne yaprağı. Ender pek sevmiyor. Hep Ender yani. <laughs> Ender sevmiyor. Siz bu aşamada defne yaprağını ekleyebilirsiniz. Karabiber. Evet. Şöyle bir karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Ve makarnanın suyundan şöyle kepçeyle 1-2 kepçe sosuma gezdiriyorum. Gezdirdim. Karıştırıyorum ve en düşük ateşe alıyorum. Şimdi ocağı değiştireceğim. Ve şöyle bakın çok kısıkta. Şöyle bolonez sos ne kadar kısık ateşte pişerse o kadar güzel baharatını çeker, o kadar güzel olur, lezzetli olur. O yüzden şöyle kısık ateşte şimdi bolonez sosumu şöyle bir karıştırdım ve pişmeye bırakıyorum. Eğer aceleniz varsa harlı ateşte 5-6 dakika. Eğer aceleniz yoksa böyle ağır ağır işte bir 10-10 dakika, 15-20 dakika pişmeye bırakabilirsiniz. Ben şimdi salatamı hazırlarken bu da burada pişecek. Pişmeye bıraktım. Pişiyor. Pişecek. Bugünkü salatam bir İtalyan salatası olacak. Iceberg marul, bir tane havuç ve roka maydanoz şöyle. Bunları elimle koparıp koparıp şöyle salata tabağına atacağım. Üzerine de sos kullanacağım. Hazır sos kullanacağım. Bir Japon sosu, susamlı bir salata sosu kullanacağım. Yemeğim hazır olacak. Şimdi başlıyorum. Şimdi streci açıyorum. Strecini. Ben bunları yıkayıp yıkayıp koyuyorum dolaba. Şimdi şöyle iceberg'i bakın şu dış yaprağını alıyorum ve şöyle alıyorum. Elimle parçalıyorum. Şöyle.
Ve tabağın içine atıyorum. Ben bu salatayı çok seviyorum. Ay. Şöyle alıyorum ve koparıyorum. Şimdi şu kadar iceberg koydum. Şimdi şimdi roka ve maydanoz koparacağım içine. Şöyle iki dal, aha bir sürü geldi. Şöyle iki dal kadar maydanozu şöyle yaprak kısımlarından şöyle pıt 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 koparıyorum ve atıyorum tabağın içine. Şöyle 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 atıyorum. Şimdi sıra rokada. Rokayı da şöyle koparıyorum. Roka, roka. Evet, bakın şöyle koparıyorum. Şimdi bunun üstüne tekrardan iceberg parçalayacağım. Şöyle hazırladım salatamı. Şimdi bir adet domates ve bir adet havuç. Havucu rendeleyeceğim. Havucu rendeledim. Domatesi de ister dilimleyebilirsiniz, ister şimdi benim gibi yıldız yapabilirsiniz. Şimdi size yıldız yapmayı gösteriyorum. Çok kolay. Yıldız domates yapmak için tek ihtiyacımız olan şey sivri uçlu bir bıçak. Şu domates tam ortasından şöyle V harfi, yani yatay çizgi yapıyoruz. Şuradan da yapıyorum. Yani V, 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 V harfi çiziyorum. Bakın şimdi. Şöyle. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bakın şu V'leri görüyor musunuz? V çizdim buraya. V. <laughs> V'li çizdim V. Tata. Bakın. Yıldız yaptım. <clears throat> Yıldız oldu. Bu kadar kolay. Bunu da şimdi salatama. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde yaptım.
Bugün ben gomadare yani susam sosu kullanacağım Japonya'dan. Ben bunu çok seviyorum. Burada da zaten var tarifler. İsterseniz bunun üzerine tavuk göğsü de koyabilirsiniz. Ama ben koymayacağım. Şimdi bu susam şeyini dökeceğim. Susam sosunu dökeceğim. Sizler de limon bildiğiniz sostan yapabilirsiniz. Limonlu zeytinyağlı sos. Bu biraz tatlı bir sos. Şimdi bunu döküyorum. Biraz tatlı bir sos. Döktüm. Dökerken çekmemişim. Şöyle. Yani çekemedim dökerken. Bu döktüm. Salatamız hazır. Şimdi bolonez soslu makarna için parmesan peyniri kullanabilirsiniz varsa eğer. Yoksa önemli değil. Benim gibi kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Şöyle rendeleyeceğim. Şimdi makarnanın üst sos hazırlığını yapıyorum. İnce kalın tarafı fark etmez. Nasıl seviyorsanız. Ben ince ile kalını karıştıraraktan rendeliyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. Şöyle. Şimdi rendeliyorum. Yemeğim hazır. Ender'e bakmaya geldim ne yapıyor diye. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun hayatım? Aa!
Şezlong yapıyorum.
Niye haber vermiyorsun? Çekerdim baştan sona. Ay oğlum hoş geldin.
Simultane oldu biraz.
Oğlum hoş geldin. Oğlum hoş geldin. Hoş geldin tatlım. Tamam. Çocuklar yemeklerini yediler.
Afiyet olsun.
Sıra bizde. Biz önce çocukları yedirip içiriyoruz.
Evet.
Sonra kendimiz yiyip içiyoruz.
Evet canım. Önce çocuklar.
Tabii ki de. Hera Hera o şeyin açık bir şey olur mu?
Hı?
Baya baya yapmışsın sevgilim ya. Harikasın.
İşte yapmaya çalışıyoruz bir aşkım. Olduğu kadar. Bakacağız.
Olmadığı kader.
Neticeye.
Güzel güzel. Sırtlıklı falan. Ne ara yaptın, tasarladın, planladın. Şeyi diyorum, şu dekopajın testeresine Hera sürtünüp geçip duruyor da bir şey olur mu ayaklarına diyorum.
Olmaz.
Çalışmaz değil mi o kendi kendine?
Çalışmaz.
Hera burada. Kobe daha yiyor yemeğini.
Ağır vasıta. <laughs>
O annesi gibi aynı bana çekmiş. Ben de çok yavaş ve nasıl derler? Yavaş ve tadına vararak yerim yemeği. Böyle sofrada hızlıca yemek yiyip kalkmaktan, sohbet etmemekten hiç hoşlanmam.
Böyle yemek dediğin afiyetle. Değil mi hayatım?
Evet canım.
Sohbetle, ne bileyim işte tadına vararak, önümüzden kaçıran yok ya. Hızlı hızlı yemenin ne anlamı var? Hem midemizi yoruyoruz, hem ağzımızı yoruyoruz. Diyeceksiniz ki sohbetle yorulmuyor mu? Yorulmuyor vallahi. Sohbet de bir nevi tatlısı işin. Yemekte güzel sohbet edip yemeğin tadına vardığın zaman üzerine tatlı istemiyorsun. Doyuyorsun. <laughs>
Güzel mantık.
Benim taktiğim bu. Ben en kısık ateşte 20 dakika, 25 dakika bolonez sosumu pişirdim. Şu anda hazır. Şimdi servise geçiyorum. Sıra geldi servise. Tabakları şöyle açtım. 2 tane. Şu rendelemiş olduğum peynir biraz buzdolabında beklettim. Böyle daha sert sert oldu. Şimdi makarnadan ister süzebilirsiniz, ister benim gibi böyle kevgirle alabilirsiniz. Ben böyle kendi suyuyla olmasını çok seviyorum. Tabağın içine şöyle süze süze kevgirle koyabilirsiniz. Şöyle diğer tabağa da koyacağım. Hemen süzdürüyorum ve koyuyorum. Evet. İkişer kevgir, süzgeç neyse artık yeter. Şimdi sıra geldi sosa. Ve bakın sosum da sıcak sıcak çok güzel bir şekilde şöyle alıyorum. Üzerine koyuyorum. Alıyorum. Sosu istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şöyle. Şuradan biraz daha alalım. Ve en can alıcı noktaya geldik. Peynirden şöyle alıyorum ve üzerine koyuyorum. Tatam. Hazır. Biraz daha peynir koyalım. Evet, birinci tabağım hazır. Şimdi ikinci tabağın sosunu koyacağım. Kaşık kaşık. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Evet. Koydum. Ve peyniri şimdi üzerine koyuyorum. Evet, bu da hazır. Bu benim. Bu da Ender'in. Soframız da hazır. Kolay, pratik bir salata. Hatta bıçağa bile gerek yok. Elimle yoldum. <laughs> Ve rendeledim. Anneanne turşusu, çatal ve bolonez soslu makarna. Penne makarna. Şöyle. Evet. Kendi tabağımı da koyayım. Gel. Koydum. Evet. Hadi bize.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet, tadım uzmanı Ender. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim canım. Başarılı. Makarnadan da alayım biraz. Tam kıvamında.
Afiyet olsun tatlışkom.
Teşekkür ederim canım.
Hadi bize afiyet olsun.
Efendim bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
<laughs>